Türkiye tamamen tarikatlardan ve bu köhne sistemden arındırılması ne kadar sürer? Bilerek geçmiyorum. Şimdi denk geldi. Köhne sistemden kastettiğim nedir? Şu an AK Parti'nin kurmuş olduğu sistem mi? Yoksa genel olarak bizim bahsettiğimiz işte bu eski kafa sistem mi? Tarikatlardan arındırılması, devlet içerisindeki yapılanmalardan arındırılması çok sürmez. İstihbaratla 6 ayda tespit edip anında şey yapmana bir kararnameyle çıkarmana bakar. Sosyolojik olarak tarikatları silmek için birincisi dini olarak, yani diyanet olarak, bu da şeylerin işi, ilahiyatçıların işi. Burada onlara alternatif oluşturmayacak şekilde bir otorite kurman gerekiyor. İkincisi, en önemlisi, maddi imkansızlıklardan dolayı çocuklarını bu tarikatlara veren insanların maddi durumunu yükseltmen gerekiyor, düzeltmen gerekiyor ki bunlara şey kalmasın, bunların elinde kalmasın, tarikatlara çocuğunu vermek zorunda kalmasın. Ben röportajını yaptık tarikatların. Çocuk anlatıyor, annem biliyordu diyor ama diyor, yani annesi de gariban. Ne yapalım diyor. Hani ya o kadar da kötü değildir oğlum falan diye vermeye çalışıyor. Yani annesi de biliyor kötü olduğunu ama benim param bu kadar yetiyor diyor. Alternatif yok. Yani çok yine bu çok paradigmalı bir şeyden bahsediyoruz.